Yine şu güzel bir gündeyiz. Kıbrıs'tayız. Viva Casino'dayız. Double'a düşmüş bir arkadaşımız var burada. Hep beraber onu tutup oradan alalım. Bari güzel bir rakamla alalım da. Ha Hüseyin Bey, ne dersiniz?
Evet. Bence de.
İlk defa sizi kız arkadaşınızla gördüm.
<laughs> Onun şansına.
Umarım onun şansına şey yaparız. Güzel bir ekran falan alırız yani. Yarın da yedi yüz elli bin T L'lik çekiliş var diye içerisi bayağı bir kalabalık.
Evet.
Yarın da buradasın zaten.
Evet evet.
Yarına cephane lazım bize.
Kesin.
Bir şeyler almak lazım bugünden. Kaçta başladın double'lar? Ne kadar verdi?
on dört.
dört bin yedi. Ben hazıra kondum o zaman. Eyvah hadi.
Abi. Ha.
Hüseyin alıştırmışsın yengeyi. <laughs> Yok bu kadar da olmaz şimdi. Çarpı ikide güzel bir ekran bekliyordum ben açıkçası ama.
Hı.
Evet. Ne yapacağız? Ben kaçıyorum şimdi. Sen yakalarsan ben gelirim.
Tamam abi.
Üzerine ilave yaparız yani.
Tamam.
Şansın bol olsun. Görüşmek üzere.
Sağ ol abi.